Söz şimdi Zeynep Dizdar'da. Erol Köse'nin çalışma disiplini içerisinde magazinin de çok güçlü bir yeri var. Yani aktüel ve magazinel söylemleri sanatçıların PR'ında çok kullanır.
Evet. Evet.
Bu anlamda senin de böyle bir magazinel çıkışların oldu mu albümün çıktığından bu yana?
<laughs>
Evet.
Bilmiyorum. Ne olur bilmem.
Magazinel... <laughs>
<laughs> Ay şöyle bir şey var. Ben
Yani mesela onun repertuarındaki sanatçılarına bakıyoruz. İşte Bengü var, Asuman Krause var. Ondan sonra işte Sevda Karababa var. İşte sen varsın arka arkaya çıkan prodüksiyonlarda. Sen de henüz karşılaştığımı bilmiyorum ama diğerlerinde böyle magazinel cümleler duyuyorum ve görüyorum.
evet. Evet.
Bir başkasıyla ilgili yorumlar, başka prodüksiyonla ilgili yorumlar, genel sektörle ilgili kişilere evet laf atmalar falan.
Laf atma durumu. <laughs>
Seni de görecek miyiz?
Gerçekten hissediyorsam söylerim.
Gerçekten hissediyorsan.
Söyleyeceğim. Yani gerçekten onu söylemek istiyorsam söylerim. Yani
Peki şu aralar hissedip de söylemen gereken bir şey var mı?
çok şey var.
Ne gibi?
<laughs> Çok şey var ve çok yani nasıl söyleyeyim, içime sinmeyen birçok iş var. Eskiden ben kötü lafını kullanmak istemiyordum ama şimdi artık evet, kötü işler var. Ve bu beni tabii ki üzüyor.
Peki bağlı olduğun aynı plak şirketinin prodüksiyonu var.
Niye üzmesin?
Asuman Krause'nin albümü nasıl buldun?
Kaş yaparken göz çıkarmaksa gösterip soldan çakmak, herkesten bir parça kapmak ama düşeceksin. Ben kimim senin yanında? Belki de sadece bir kukla, kıvıracaksan da o göbeğin hakkını vereceksin.
Albümün enerjisi, enerji olarak enerjisi güzel. <laughs> Şimdi Asuman için şu anda bir şey söylemek tabii ki istemiyorum. Çünkü yolu açık olsun diyorum.
Niye istemiyorsun? Çünkü aynı plak şirketisin.
Aynı bir <laughs> yok, hayır, onunla alakası da yok ki.
Söylemen doğru olmaz. Çok önemli değil.
Belki ama tabii ki görsem söyleyeceğim.
Asuman Krause ile ilgili bir şey söylemem.
Diğer şarkılarını açıkçası dinlemedim. Çıkış şarkısını biliyorum. Enerjisi güzel. Fakat şarkıcılığı yorum yok.
Şarkıcılığı nasıl? Niye yorum yok?
Yok diyorum şarkıcılığı için. Çünkü öyle şarkıcılık kolay kolay elde edilmiyor. Daha çok kendilerini yetiştirebilirler.
Tamam.
Daha iyi okuyabilirler.
Kaş yaparken göz çıkarmaksa gösterip soldan çakmak, herkesten bir parça kapmak ama düşeceksin. Ben kimim senin yanında? Belki de sadece bir kukla, kıvıracaksan da o göbeğin hakkını vereceksin.
Senin aynı dönemde piyasaya çıkan Bengü'nün albümü.
Unut beni, unuttuğum gibi seni.
Bengü için ne diyebilirim? Ya, iyi gidiyor Bengü.
Ama ben isterdim ki Bengü'nün tabii ki keşke kendi bestelerini yapabilse, kendi şarkılarını okuyabilse, keşke besteci kimliği olabilse, kendi katkısı da olabilse. Onu çok öyle olmasını isterdim. Çünkü hani bakıldığında güzel resim veriyor. Sesi de güzel ama bence o besteci kimliği olsa bence çok daha farklı bir yerlere gelebilir.
Sevda Karababa.
İçime işlerken farkına varmamışım. Sana bittiğimden kendime kalmamışım. İçime işlerken farkına varmamışım.
Sevda'yı çok takdir ediyorum. Çok güzel bir ses.
Hı hı.
Çok güzel bir ses gerçekten. Çok güçlü. Sevda'yı çok seviyorum. Sesini çok seviyorum. Sevda için söyleyecek bir şey yok. <laughs>
Peki bunlar içerisinde aslında eleştirmek isteyip de söyleyebileceğin hakkında sözler olan tek kişi anladığım kadarıyla Asuman Krause oldu. Onunla da ilgili politik bir manevra yaparak çok fazla konuşmadım. Şimdi niye ben bunu sordum? Çünkü aynı plak şirketinde bu dört kadın vokalin albümü aynı anda piyasaya çıktı.
Evet.
Yani 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakın tarihlerde piyasaya çıktı.
Evet, tabii, tabii.
Ama bir anlamda da zaten kadın repertuarı albümler olduğu için de ticari olarak da rakipsel bir durum söz konusu. Yani evet, evet.
Sonuçta aynı firmadan olabiliriz ama rakibiz.
Yeni albümle birlikte plak şirketini değiştirdin.
Evet, evet.
Neden?
Öyle gelişti. Daha doğrusu ben biliyorsun Ozan Çolakoğlu Sarıyev'deyim. Onlara bağlı bir sanatçıyım aslında.
Evet.
Sony ile onların aralarında olan bir problem vardı. Sony ile yollarımızı ayırdık. Sonra da dendi ki biz daha güçlü bir yapım firması bulalım. Yolumuza öyle devam edelim dedik.
Hı hı.
Ve ben bu konuda da Erol Köse olarak çok ısrar ettim.
Gözüme perdeler indi senle, yazık artık aşkta kör değilim.
Benim albüm başlamıştı aslında. Şarkılar, aranjeler başlamıştı. Yarısından devraldı gibi bir şey oldu işi.
Yani iş devam ederken devreye Erol Köse girdi ve prodüksiyon da Erol Köse'den çıktı ama aslında senin albümünün prodüktörü bir anlamda Ozan Çolakoğlu.
Devam ederken Erol Köse girdi. Evet. Ozan Çolakoğlu.
Sen Ozan Çolakoğlu'nun sanatçısısın, yani Sarıev'in.
Tabii, tabii, tabii.
Artık yok beni sevdiğini söylesen de kalbim bomboş sana. Bu ihanet benden aldın her şeyi geri verdi sanki bana.
Zeynep Dizdar ikinci kariyer albümünden sonra Ümit Sayın'la yollarını ayırmıştı. Biliyorsunuz ikinci kariyer albümünde Ümit Sayın şarkıları ve beraberinde aranjör Ozan Çolakoğlu imzası vardı. Bu albümde ne Ümit Sayın şarkıları var ne de Ozan Çolakoğlu imzası. İşte bu bana kalırsa üçüncü kariyer albümünün öne çıkan handikapı. Bir önceki prodüksiyonda Ozan Çolakoğlu'nun aslında bir anlamda kadim dost diyebileceğim Ümit Sayın'ın da katkısı vardı senin albümüne. Artık bu albümde Ümit Sayın yok.
Yok.
Şimdi bir önceki albümde bunu konuşmuştuk zaten. Yani hayat arkadaşlığınız sona erince müzikal arkadaşlığınız da sona erdi galiba.
Yani doğal olarak öyle bir gelişme tabii ki oluyor. Yani ister istemez oluyor. Birliktelik bitince de belki karşı karşıya gelmek de çok hoş olmayacağı için müzikal anlamda da yollarımızı ayırmış olduk.
Dur demem, bundan sonra sana hiç kal demem. Yolunu kesmem asla sevmeyi. Sen de öğrendiğimi sanmıştım, safmışım oysa.
Bir önceki prodüksiyonda seni en çok eleştirdiğim nokta oydu. Yani görsel olarak, imaj olarak aslında daha özenli olmalısın. Bu konuda bir imaj maker'la çalışmalısın demiştim sana, hatırlıyorsun.
Yok yok sen bensiz duramazsın. Yok yok bensiz yapamazsın. İlle de sen, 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 ille de sen.
İstediğim gibi ne bir imaj maker'la çalışabildim veya ben kendi imaj maker'ım kendim olmamı istiyordum ve bunu da maalesef çok fazla insan işinize karıştığı zaman o zamanlar bunu da tek başıma yapamamıştım. Peki dedim, size bırakıyorum demiştim ve güzel şeyler çıkmadı. İstediğim şeyleri giyemedim. İstediğim gibi gerçekleştiremedim. Klibimi de, kendimi de. Ama ben bu albümde gerçekten yapmak istediklerimi bu albümde gerçekleştirdim.
Sana güvenmiyorum artık, anlasana. Oyuncağın değilim. Gözüme perdeler indi senle, yazık artık aşkta kör değilim.
Beklentilere yanıt veren bir Zeynep Dizdar modeli ortaya çıktı mı yoksa bundan sonra mı onu göreceğiz? Yani
Valla ben şimdiye kadar yapamadığım her şeyi bu albümde yapacağım. Ben sadece söyleyeceğim tek şey bu.
yapacaksın.
Benim istediğim gibi kliplerim şu ana kadar çekilmedi. Sevgili Tülay İbak, onu çok seviyorum. Çok yetenekli bir yönetmen ama benim istediğim gibi kliplerim çekilmedi. Ona da bunu söylemişimdir. Ben de seni hiç memnun edemedim demiştir.
Tülay İlbak'la mı çalıştın videokliplerde?
Tülay İbak'la geçen albümde 3 klibimde Tülay İbak çekti.
Geçen albümde.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama yeterince mutlu olmadın.
Kaliteli kliplerdi. Hayır. Ben o değilim. Ben karavandaki kız değilim. Ya ben o kız değilim.
Niye o zaman hayır demedin?
Dedim. Diyorum ya, bir yere kadar dedim.
Sen hangi kızsın?
Bana hiç kimse böyle ateş yakmadı.
Peki hangi kızsın sen?
Yani kimse beni böyle ateşlendirmedi. Yani ben uçmak istiyordum.
Nerede görmeliyiz seni?
Kimse uçmama izin vermedi.
Nasıl uçmak?
<laughs> Bayağı uçmak istiyorum ve bundan sonra görürsünüz uçtuğum zaman.
En iyi uçan kim sektörde?
<laughs> Ben olacağım.
Sana güvenmiyorum artık, anlasana. Oyuncağın değilim. Gözüme perdeler indi senle, yazık artık aşkta kör değilim.